Ya tatile gitmek istiyorum. Mümkünse sevgilimle. Ee, sonra... Milano'ya alışverişe gitmek istiyorum. Allah'ım sen hangi marka şeyleri istediğimi biliyor Sonra... E, ha, Paris'e gitmek istiyorum. Ee, mümkünse Eiffel Kulesi manzaralı bir otel olsun, hostel olmaz. Şiklet istiyorum, önünde sepeti olsun. Ee, şey... Ha, cupcake kursuna gitmek istiyorum. Sonra... Um. Ee... Ha, bir tane golden istiyorum yavru Ama bu sepet çaptan olmasın. Ee. Ha, ee, bu yıl işimde çok çok başarılı olmak istiyorum. Tez olsun, bir ömür boyu mutlu olsun. Hazırsan artık atabilir miyiz Elize Sevgi? Dur dur atma atma. Neden? Daha sen ne gibi dileğimi yazmadım. Yuh artık ama Şebnem. On saattir ne yazıyorsun? Ya ama nereden bileyim ya bu kadar çabuk mutlu olacağını. Dur. Bu neymiş? Ha, bu çok önemli değil zaten boşver dur yazıyorum. Dur, ben de bir tane yazayım. Sevgilimle bir ömür boyu mutlu olmak istiyorum. Ha. Bir hayat yeter bize Çok bile ikimize bir hayat yeter bize Bir hayat yeter bize Çok bile ikimize Bir hayat yeter bize kendi kendime takılayım demek yok. Hayret bir şey ya. İyi ki bir yılbaşı yani. Sekiz kulüp gezmeler falan. Yok efendim her yerde selfie çekilmeler. Hayret bir şey. Yüzünün de yarısını çekmiş. Çirkinse demek ki uyuz. Kendisi benim önlenemez yükselişime dayanamıyor da. Nereden biliyorsun sevgilim? Şuradan biliyorum. Çünkü sürekli beni mentionlayıp mentionlayıp tweet atıyor ya. Sürekli beni mentionlıyor tweet atıyor. Bak bak. Buradan sana ekmek çıkmaz Şebnem ablacığım. Yok efendim, miras değil alın teri Şebnem ablacığım. Laflara bak, laflara nereden buluyorsa varoş. Cevap vermiyorsun herhalde. Vermiyorum tabii. Zaten benden bir iki tane fazla takipçisi var. Ben alırım yakında onun anahtarını. Bir de kesin bu kutu bebeği gibi bir şeydir bak. Böyle dışarıdan bakınca topuklu ayakkabılar, mini etekler falan. Ağzına açma, ay küfür kıyamet. Erkekler böyle kızlardan niye hoşlanıyor ben hiç anlamıyorum. Bırakır mısın düşün artık? Bırakamam, bırakamam. Bak zaten erkek arkadaşıyla da sürekli selfie çekilip duruyor, hayret bir şey. Sanırım çocuk bunun tanıyor mu? Bak kızın yüzünün yarısı var yarısı yok. Pislik. Sen mi versen şunu. Niye ya? Selfie mi çekeceğiz? Evet. Ne var? Bilmem. Daha birkaç gün önce yok efendim, hayatımız bize kalsın. Yok ben öyle paylaşımlar da falan diyordum da. O zaman bir sapımız mı vardı? Sapık. Bakkal Memo. Ne olsun. Ya sonuçta biriyle beraber olduğunu bilsinler ki bulaşmasınlar sana. Ben sana katılmıyorum canım. Yani seni selebitlikten selebitliğe geçtim şu günlerde. Özel hayatımla gündeme gelmek istemiyorum. Özel hayatım bana özel kalsın. Güzel. Ya illa bildiğini okuyacaksın değil mi? Aynen. Güzel. O zaman ben de bu konuyu bir daha açmamak üzere kapatıyorum tamam mı? Bayılıyorsun değil mi beni sinir etmeye? Evet. Sen de beni bu yüzden seviyorsun ama. Evet, seviyorum. Ben de seni. Ben de seni ne demek şimdi? Ne oldu? Ne oldu? Sen söyleyince iyi oluyordu ama değil mi? Ben söyleyince ne oluyor yani? Hemen ben söyleyince bir kızmalar falan filan değil mi ya? Ben de seni çok seviyorum.